Baylar bayanlar merdivenden kayanlar, bahisin vakkosu, bahisin Maradona'sı, sözün özü bahisin Lionel Messi'si. Evet, duyduk duymadık demeyin. Duyduk duymadık demeyin. Acı soğan yemeyin. Bir bahisin vakkosu çıktı meydane. Tüpçü gibi alayından merdane. Kardeşlerim, bakın sezon başladı başlayalı 11 tane kasa katlama maçı verdim. Zor bela bir tanesi yattı. Hani biz burada hani kasa katlıyoruz. Biz burada yani bu işi yapıyoruz dostlarım. Bizim adımız Selim Demir. Bahisin vakkosu. Bu böyle bilinsin. Telegram'ımıza katılmak için Instagram'ımızdan bana yazabilirsiniz. Instagram'ımız budur. Gelip katılabilirsiniz. Instagram kale maçlarını da bir süredir veremiyorum. Aklıma gelmiyor yani, unutuyoruz. Bundan sonra yine her zaman olduğu gibi haftada bir gün muhakkak Instagram kale maçımız olacak. Instagram'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Şimdi gelelim cumartesi maçlarına kardeşlerim. Şimdi cumartesi günü yarenlerime iki tane maç hazırladım. Bana göre tutması %99,9'dur. %0,1 yanılma payı vardır bana göre. Yani bahis şirketlerinin oranlarına göre bakarsan daha yüksek yani. Benim kendi güvenime göre bu maçların ikisi de tutacaktır. Şimdi zaten sizlere dilim döndüğünce neden tutması gerektiğini aktarmaya çalışacağım dostlarım. Onun öncesinde şu videomuza bir parmak atın kardeşlerim. Yani bu kadar izleniyor, yeterli beğeni gelmiyor. Sizlerden bir parmak bekliyoruz yani. Bir parmak atacaksınız bu kardeşinize. Başka bir beklentimiz yoktur. Şimdi girelim hemen maç gole dostlarım. Nerede o? İşte burada. İlk müsabakamız Real Madrid Real Sociedad müsabakasıdır dostlarım. Şöyle göstereyim değerli dostlarıma. Şimdi bu Real Sociedad denen takım. İsmini duyunca siz de korkuyorsunuz. Açıkçası ben de korkuyorum. Çünkü yeri geldiği zaman bela olabilen bir takım değerli dostlarım. O yüzden hani Real Sociedad deyince ben kendi adıma oturdum, bayağı bir düşündüm. Bayağı bir analiz yaptım. Ancak gelin görün ki burada Getafe gibi bir takıma bir gol atamamış bir Real Sociedad'dan bahsediyoruz. Ne bileyim Alaves gibi bir takıma kendi evinde iki tane yiyip yenilmiş bir Real Sociedad'dan bahsediyoruz. Espanyol'u zor bela ama zor bela bir şekilde yenmiş bir Real Sociedad'dan bahsediyoruz.
Ondan sonra Rayo Vallecano'ya kendi evinde yine yenilmiş bir Real Sociedad'dan bahsediyoruz. Karşısında kimden bahsediyoruz? Oynadığı 4 maçın özellikle deplasmanda üst üste 2 kez puan kaybetmiş bir Real Madrid'den bahsediyoruz. Real Madrid üst üste deplasmanda 3 kez puan kaybeder mi? Bana göre mümkün değil. Hele ki oynadığı 4 maçın ikisinden daha sezon başlar başlamaz puan kaybeden bir Real Madrid olamayacakken 5 maçın 3'ünden puan kaybeden bir Real Madrid ben bu yaşıma geldim. Yani kolay kolay görmedim diyebilirim arkadaşlar. Yani o yüzden burada Real Sociedad'ı bu kadar kötü yakalamışken Bellingham şüphelidir, carttır, curttur. Bellingham yoksa bizim Arda var. Hani orada boru değil yani. Mbappe'sidir, işte Rodrigo'sudur, işte ne bileyim ondan sonra Vinicius'udur, ötesidir, berisidir, halen oynuyor. Yani burada takım bir tek Bellingham'ın beline bakmıyor. Burada Real Madrid bu maçı kazanır kardeşlerim. Oran nedir? İddaa 1.50 vermiş. Kaçırır mı? Bahisin vakkosu kaçırmaz tabii ki. İlk mücadelemiz Real Madrid'in 5. maçında da bir şekilde puan alıp, özellikle Real Sociedad'ı böyle yakalamışken puan alıp buradan çıkıp gitmesidir. Keza 1-0 olur, 2-0 olur. Yani çok gollü beklemiyorum. Ancak az golünü, çok golünü, altını, üstünü burada da yine ben karıştırmıyorum dostlarım. Burada Real Madrid keza 4-1 de yenebilir, 4-3 de yenebilir, 1-0 da yenebilir ama gelin görün ki burada sizlere anlattığım nedenlerden ötürü 3 puanı kaçırmaz diyorum kardeşlerim. Cumartesi günü ilk maçımız, en güvendiğim maçım bu maçtır. Real Madrid kazanır. Lagaluga yapmaya gerek yok. Burada Real Madrid yenecektir dostlarım. Gelelim ikinci mücadelemize. Buna da hemen hemen Real Madrid kadar güveniyorum. Ama yine de Real Madrid kadar güvenmiyorum. Onu sizlere söyleyeyim. İsteyen bu maçı kuponuna koymayabilir. Ama koymak isterseniz ben koyacağım. Şimdi son kaç maçını 462 gün sonra ilk defa Leipzig'e kaybeden bir Leverkusen var. En son kaybettiler. Bu kadar Büyük bir kaybetmeme serisini geçen hafta bozdular. Yine burada bu serinin bozulmasının ardından yeni bir seriye başlayacak bir Bayer Leverkusen olduğunu düşünüyorum dostlarım. Burada çünkü Frankfurt'a kaybetti. Hoffenheim'i izledim o maçta. Defansı çok iyi olmayan bir Hoffenheim görüyorum. Hani burada Leverkusen'in atacağı en az 2-3 tane gol ben görüyorum dostlarım. Ha Leverkusen'e çakar mı? Bir tane çakar. Bence 3-1 gibi bir skorla burada deplasmanda da olsa Leverkusen yenecektir değerli dostlarım. En sonunda zaten puan kaybettiği için üst üste puan kayıpları yaşamayacak bir Leverkusen olduğunu düşünüyorum. Hoffenheim tehlikeli takımdır. Bunu zaten herkes biliyordur. Ama gelin görün ki Bayer Leverkusen'in burada hata yapma lüksü bana göre yoktur dostlarım. Bunu da Real Madrid maçının yanına yazıyorum. İsteyenler Real Madrid'i tek alıp geçebilir. Ben o maça güveniyorum. Hatta o maç hakkında bir bahsim daha var. Onu da zaten Telegram'da paylaşacağım dostlarım. Ne dedik? Ha bir de yurt dışı kasa kuponu önerimiz oluyor sürekli Telegram'da. Onlarda da hemen hemen hiç yatmadık diyebilirim sezon açıldığından beri. Her gün bir 60 bir 70 oranı alıp cebimize koyuyoruz yurt dışı sitelerden oynadığımız kasa kuponlarıyla. Orada da gerçekten çok sağlam bir şekilde ilerliyoruz değerli dostlarım. Maçlarım bunlardır. Ben alta üste sağa sola karşılıklı gole falana filana bulaşmaya gerek duymadım. Burada kazanması gereken, puanlar kaybeden, puan veya puanlar kaybeden ve süreklilik arz edecek puan kayıpları yaşamaya tahammülü olmayan iki takımı aynı güne denk getirmişken ben ikisini bir kupona koymayı yeğledim değerli dostlarım. Ben maçlarımın tutması gerektiğini düşünüyorum. Siz değerli kardeşlerime de naçizane öneriyorum. Değerlendiren olursa kazanırsak bana ne mutlu. Kaybedersek de kardeşlerim artık yapacak bir şey yoktur. Çünkü artık topu biz sahada biz oynamıyoruz. Geri yeri geliyor kırmızı kart çıkıyor. Yeri geliyor top direklerden dönüyor. Yeri geliyor kaleci devleşiyor. Biliyorsunuz yani. Şimdi bu futbol. Olabiliyor yani. Sahada işler bir anda ortalık 56 olabiliyor. Ancak gelin görün ki kağıt üstünde izlediğimiz takımlar olduğu için, bildiğimiz takımlar olduğu için bu kadar rahat konuşabiliyoruz. Kağıt üstünde ben bu maçı tutturmuşum. Sahada da hadi bir el versinler, kuponumuz gelecektir dostlarım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diliyorum.